Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Hoş
Hoş bulduk.
bulduk.
Arıgiller tam kadro burada mısınız? Bakıyorum Yusuf burada. Efe zıpla bakayım oğlum. Hop Efe de burada, Ece de burada.
Wow.
Arkadaşlar bugün çok güzel hayatta kalma oyunu oynayacağız.
Yo, ben orada değilim.
Gel kızım buraya. Hep beraber gelin gidelim.
Hadi gelin play.
Şeyin içine gidelim.
Tamam.
Aynen buraya gelin. Şurada hop şurada bekleyin.
Tamam, buraya girdik mi?
Koşun koş.
Tamam.
Evet evet.
28.
Hadi.
Bakın girebilmesi için insanların bakalım 33 kişi var.
Yusuf gel gel. Şu tam karenin ortasında dur.
36 oldu.
Heh.
Tamam tamam girdim. Herkes karenin ortasına gelsin o zaman.
60 olması lazım.
60 mı?
Evet.
60 kişiyle mi başlıyor bu oyun? Oo.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
Heh. Kaç kişi olduk?
Kırmızı bölgeye illa girmemiz lazım değil mi?
36.
Evet evet evet. Ben girdim. Siz girdiniz mi?
Ben de girdim.
Evet.
Şimdi kırmızılara mı basıyoruz burada?
Bir dakika Efe'yi gördüm.
Hayır, kırmızılara basarsan ölürsün.
Hayır sakın ha. <laughs> Ölersin.
<laughs>
Ölersin.
Kırmızı diyen ah Yusuf'u gördüm.
Öler mi?
Ece burada.
Aha.
Efe. Hepimiz buradayız.
Burada sana şey yapacak. Burada sana seçenek.
Ba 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 ba. Şimdi burada olay ne?
Arkadaşlar bakın şimdi burada olay ne biliyor musunuz? Burada bir tane kırmızı halka var ya.
Olay neymiş?
Halka daralacak. Biz de hayatta kalmaya çalışacağız. Bir de bizi öldürmek için bir sürü bir sürü challenge'lı şeyler gönderecek. Mesela kaktüs gönderecek, yağmur gönderecek, su gönderecek.
Hı hı.
Anladınız mı? Ah
Anladık.
Evet.
bak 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 Yusuf yukarıda.
Evet.
Yukarıda yazacak şimdi bak bir yer var ya en üst katta. Mesela birisi sıcak patates bombası aldı falan yazıyor.
Evet.
İşte gravity geliyor diyor bak.
Allah Allah. Tamam gelsin. Bırakın
Tamam, ben
Hı.
gelsin.
aldım. Ben başka birisine verdim.
Bırakın gelsin.
Ben şimdi anladım oyunu.
Bu arada şey ne? Challenge ne?
Bomba Enes'te bitirmek. Bak Enes patladı.
Challenge şampiyon olmak. Ha bak Enes patladı aynen. Challenge şampiyon olmak. Burada şimdi 60 kişi var ya Mr. Beast'in oyunları gibi Yusuf.
Ha, ne oluyor?
Allah.
Allah bak şey geliyor. Gemiden bombalar geliyor evet.
Havadan taş yağıyor.
Bomba onlar.
Bomba yağıyor.
Allah.
Hı?
Dikkat edin. Bak bak gemiden atılıyor bombalar.
<laughs>
<laughs>
Yerimde dursam daha az şey gelecek galiba. Heh. Aynen öyle oldu.
Ne oluyor?
Çarpışan araba.
<laughs>
Çarpışan arabalar mı?
Ne oldu ne oldu? Neredesiniz? Heh, Efe burada.
<laughs> Bak bir şey söyleyeceğim.
Bir şey diyeceğim, ne oluyor ya?
Bak bu oyunun
Az önce çarpışan araba vardı.
Heh. Evet.
algoritmasında insanlar nerede çoksa oraya atıyor.
Heh.
Aa yukarı koşun, yukarı koşun, yukarı koşun.
Evet. Evet evet evet. Aa, düştüm Yusuf. Ölmemem lazım, ölmemem lazım. Ya çok kalabalık.
Koş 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 koş.
Çok kalabalık. <laughs> Çok kalabalık çıkamıyorum.
<laughs>
Hayır, boğuluyorum. İmdat. Oh, ay. Az daha boğuluyordum ha.
<laughs> Bir dakika, boğulunca ne oluyorsun?
Ölersin, ölersin.
<laughs>
Ölersin aynen öyle.
<laughs> Canıma baksanıza benim canım nasıl ya?
Hı?
Efe'cim canıma baksana oğlum.
Aa, bakayım full canın.
Hani bakayım.
Oh be.
Yaz. Ha birisi
Ay az daha
Ha?
bir dakika.
ölerdim. Ne oluyor?
Aa, şey var.
Çığ gelecekmiş. Çığ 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 geliyor Yusuf. Dikkat et. Aha vallahi geliyor. <laughs> Ama şu çığlara bakın. Şöyle şurada durayım.
Böyle atlayacağız üstlerinden filan.
Nerede? Allah! Allah!
Evet tam yerinde durursanız hiç bir şey olmayacak.
Oh,
Bakın
Ne oluyor?
Ben.
şey var bakın. Beyaz şeyin önünde durun. Beyaz şeyin arkasında. Heh.
Arkalarına saklanacaksınız.
Aa evet. Tamam, ben zaten öyle bir yer buldum ki kendime.
Hayır ya.
Bana hiç gelmedi arkadaşlar. Çok güzeldi benim yerim.
Ya ben bu oyunun var ya favorisiyim bence bak.
Bu ne?
Hadi göreceğiz bakalım.
<laughs>
Belki ben de kazanabilirim.
Ben bunu anlayamadım.
Bu ne?
Bunda vent falan var.
Aa hayır.
Ben de anlayamadım.
Şeylere dokunmayın. Mesela şu an do not touch snail diyor. Yani şey olacakmış. Snail. Neydi o hani salyangoz. Ona dokunmayın diyor.
Evet. Tamam tamam. O bana hayatta dokunamaz ki zaten.
Neden?
Yavaş koşuyor. <laughs>
He? <laughs> Ah! Sakın.
Dokunduğu kişi ölüyor.
Ay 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 dikkat edin. Evet. Savaşçı var şimdi.
<laughs> Ay.
Bir dakika.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Bak bazılarının canı çok azalmış.
Ne yapacağız ya?
Ececiğim dikkat et kızım.
Ölün ölün. Siz ölün ki ben kazanayım.
Ya hayır ya. Dur bir dakika. Ben kazan. Aa bomba var bende. Ne yapacağım? Bombayı ne yapıyorum? Birisine veriyorum.
Ee,
Ah, ah, ay Elif Azra da bomba. Bana verme sakın, bana verme.
Bana verdi.
<laughs> Efe ver birisine
Bana ben başkasına verdim.
Berat!
oğlum, çabuk çabuk.
Bomba Berat'ta! Bomba Berat'ta!
Allah.
<laughs> Ben başkasına verdim.
Yerde hala salyangozlar var yerde, dikkat edin. Efe ölmedin değil mi anneciğim?
Ben başkasına verdim.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Oh be.
Bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Aleyna sen nasıl gittin o bombayı hemen bizim Elif Azra'ya verdin ya?
Ne yanımda o vardı, ne yapayım Yusuf?
<laughs>
Allah en başta olunca.
Bir de kısmında bir tane pet var.
<laughs>
Nasıl veriyorsun peki?
Mr. Beast beni kovalıyor.
Üstüne tıkladım. Elif Azra ölmemiş zaten, burada hala. Aha bir şey geldi.
Bir şey diyeceğim.
Heh.
Mr. Beast'in arkadaşı Carl beni takip ediyor.
<laughs> Ona selam
Ya.
<laughs>
Aha.
söyle.
Aha.
Hadi dans ediyoruz. Aha taco taco.
Taco yağmuru, taco yağmuru başladı. Dikkat edin. Yukarıdan takolar geliyor. Ay tepeye mi baksam ne yapsam?
Allah.
Dikkat edin.
Bu ne?
Allah.
Ah taco yağmuru var. Dikkat edin takolara.
Domatesler yağıyor. Domatesler yağıyor.
<laughs> Düşeceği yerler de belli değil ya. Takoya bakıyorum korkuyorum da. Heh.
Oo. Allah değdim.
Allah.
Allah değdim.
Şurada yiyeyim bakayım bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Tamam kurtuldum. Ben kurtuldum.
Şevval gitti.
Ya şevvalin tepesine domates mi düştü? Oo Yusuf, lav yağmuru başladı.
<laughs> Aha bomba yağıyor.
Bu ne?
Baksana lav gibi bir şey yağıyor. Oy çok hoş.
Kafamıza
Meteor
Aa ben...
düşmesin ha.
o meteor.
Ah, ah, ah!
Ana yerde de şey varmış. Niye söylemiyorsunuz ya?
Şeylerin üstüne zıplayın, üstüne zıplayacaksın.
Ne oluyor?
Üstüne zıplayacaksın.
Tepeye bakacağım diye.
Hayır.
<laughs>
Ya canım azaldı senin yüzünden ya.
Sizi dışarı fırlatmaya çalışıyorlar sizi çemberin dışına.
Aa evet.
Ne oluyor ya?
Bir üfürük var bak, ittiriyor.
Bakın niye ortada duruyorsunuz?
Ventilatör var galiba.
Ortada durursan nerede çokluk orası biliyorsunuz yani.
<laughs> Al senin yanında durdum. Heh.
Benim yanımda durma.
<laughs>
Ben uzak duruyorum bak.
Aha bombam var gene.
Ben sağlığımı ve bu oyundaki başarımı sizden uzak durmaya bağlıyım.
<laughs> Uzak durmaya bak.
Mahmut uzak dur benden.
<laughs>
Mahmut uzak dur benden.
Ne oluyor ya?
Mahmut.
Dur bakalım.
Ben hiçbir şey anlayamadım.
Level 2.
19 kişi hayatta kalmış şu an.
Aa.
Daha level 1'deyiz. Level 2.
Ne?
Ana.
Ne olacak şimdi bunlar?
Bu ne ya?
Bu ne?
Bunlar ne?
Adamlar bizi kovalıyor.
Aha Evade.
Kırmızı kırmızı bir şeyler geliyor diğerlerde. Dikkat edin.
Lazer lazer bunlar.
Evet, lazerlere sakın basmayın. Dikkat edin. Heh, adamlardan da kaçın.
Bir şey diyeceğim.
Efendim Efe.
Evade canavarları geldi. Bunlara değmeyin sakın.
Vallahi değmeyin, değmeyin, değmeyin.
<laughs>
Ah bayağı bir hayatta kaldım ya çok şükür. Oh be.
Böyle
Hemen şöyle bakalım.
Heh.
ha.
Evet, şimdi ne geliyor?
Aa, he? Muhammed'den uzak durun.
He?
Muhammed'e bir şey olmuş.
Aa, baksanıza.
Evet evet, uzak durun, uzak durun, uzak durun.
Carl diye bir adam var. Üstünde de Mr.
Hı.
Beast'in tişörtü var.
<laughs> Evet arkadaş.
Evet evet. Ay bowling. Au!
<laughs>
Ya ortada durursan, ortada durursan olar tabii böyle.
Ortada değildim, kenardaydım ben. Olamaz ya.
Bak ben bu adamın üstüne çıktım.
<laughs>
Bak Mahmut da benim üstüme çıktı.
Platform geliyormuş. Evet, platform gelecek. Dikkat edin.
Evet hadi hazırlanın.
Hazırlanın.
Tamam.
Ya inşallah düşmem ya.
Gökten yağmur yağacak arkadaşlar, çabuk.
Gökten yağmur yağıyor. Ne yağmuru? Allah!
Ben...
<laughs> Bounce ball. <laughs>
Kenarda durayım Yusuf'un dediği gibi ya.
Ee? Ah.
Şuralarda kimse yok.
Bekle, yemeyeceğim. Belki ölürüm.
Hmm.
Gölgelerinde bak.
Hmm, cheeseburger.
Gölgelerinden nereye düşeceği belli oluyor. Gölgelerine dikkat edin.
Aa,
Allah!
Aa, kırmızı kırmızı kırmızı.
Kırmızı şey küçülmeye
Aa vallahi.
Hmm, cheeseburger.
başladı.
Hmm, cheeseburger.
Helal olsun.
Ay vallahi korkmaya başladım arkadaşlar.
<laughs>
Bir dakika.
Aha.
Bak ekmek var bak.
Bir şey değil mi?
Aha.
Hamburger var. Hamburger yersen canın artıyor.
Ya ben öldüm ya.
Nerede var? Nerede var? Ha, 1 numara. Evet tamam, 1'e basayım.
Ya bana ne oldu? Ben bug'a girdim.
Nasıl ya? Efe nasıl öldün oğlum?
Ben bug'a girdim ya.
Ya he he.
Hamburger.
Harbiden bug'a girdim. Yemin ederim bug'a
nasıl öldü?
Yusuf, canım az mı?
girdim ya.
Şaka.
Hamburgerimi yiyeyim mi?
Ne bileyim ben.
Baksana tepemde gözükmüyor mu? Aha.
Gözükmüyor.
Hayır anne, canım full.
Ventilatöre bak.
Ana.
Öldün mü Yusuf?
Ben mi?
Evet, çok kenarda duruyorsun ya.
Ya ben bu oyunun şampiyonu olacağım diyorum size.
Bir şey diyeceğim ya. Bu oyun neden bu kadar hızlı başladı? Ben bile onu anlayamadım ya.
<laughs>
Survivor'da ne güzel yavaş yavaş ilerliyoruz.
Aha.
Anne, bu adamın
Ay ay korkuyorum.
Taco yağacak.
kafası niye
Havadan
Gene mi?
kocaman?
taco yağacak.
Gene mi taco ya? Aha. Gölgelere bakın, gölgelere bakın.
It's raining tacos.
Aa, tepeme taco düştü.
Hadi yaparsınız.
Aha.
Allah.
Tacos.
Kırmızı şey lazer geliyor, dikkat edin.
Lazer geldi. Lazer geldi.
Aa! Tacos.
Hadi.
Allah'ım nereye gideceğimi bulamıyorum artık ya. Takolar, yağmurlar. Of. Heh.
Ya
Oh be.
Çok kolay ya.
bir şey diyeceğim ya.
Oyunun biraz daha hızlanması lazım. Bizden kimse kalmamış.
Bir,
Bizdeki herkes elenmiş.
Kim? Hadi canım.
<laughs>
Sen varsın, ben varım. Aha Elif Azra
Elif
bu oyun
burada.
Azra var. Mahmut var.
Emir Eymen burada.
dünyanın en hızlı oyunu
Mahmut mu?
Yusuf.
bu.
Emir Eymen ölmemiş.
Evet.
Hayret.
<laughs> Aha ne oluyor?
<laughs> Ana gene rüzgar var gene bir yerden.
Ana elektrikli süpürge beni çekiyor.
<laughs> Ben öldüm, ben öldüm.
Vakuum, vakyumdan kaçın. Allah.
<laughs>
Şurada da bir şey geldi. Bakın bir top var arkadaşlar.
Aa.
Dikkat edin.
Bir şey söyleyeceğim.
Aha bomb gelecek gene diyor.
Ece nerede? Ece nerede? Ece nerede?
Ecoş neredesin kızım?
Ben buradayım.
Ölmüşsün ama.
Yo.
Ben öldüm.
Heh, ölmeyin ha.
Aha. Aha.
Ah.
O ne? Allah.
Aa, bir tane adamda bomba var. Bombayı bir tanesi insana verdi. O insan da başkasına verdi.
Allah, ben şurada duruyorum arkadaşlar.
Hı?
Ece bomba sende. Mahmut'ta, Mahmut'ta, bomba Mahmut'ta.
Heh.
Ha.
Aç.
<laughs> Patladı. <laughs> Gördün mü nasıl patladı?
<laughs>
Ay Mahmut'tan patladı
Yazık.
Bir şey diyeceğim.
bomba.
Hayır.
Bir dakika.
Bir tane adamın bir gelsene anne, iki tane adamın kafası kocaman.
Mahmut mu patladı? Ben göremedim.
Kaç kişi? 15 kişi kaldı. Ay şey gelmeye başladı. Heh.
Ya oyun çok basit ya. Biraz daha zorlaştıramıyorlar mı?
Ya neresi basit ya? Ben ancak zıplıyorum
<laughs>
Ha, kar fırtınası geliyor.
baksana.
Neydi onun ismi? Çığ düşüyor, çığ düşüyor.
Kar topu.
Ya ama daha fazla şey yok mu? Hep aynı şeyler geliyor ya.
Şunun hizasında durayım da.
Ya daha hız. Aha, level, seviye 2'ye çıktım ben.
Heh.
Harbi mi?
Ben seviye 2'ye çoktan
Ya
Ana bir hamburgerim daha var.
çıktım.
Ben bir tanesini yiyeyim bari. Nasıl yiyoruz?
Hmm, cheeseburger.
tıklıyorsun yiyorsun.
Heh, tamam yedim.
Ha bir şey geldi.
Aa, dog.
Köpüşler geldi. Köpüş. Kaçın köpüşlerden, kovalıyor.
Bunun adı neydi ya?
Hmm, cheeseburger.
Hen öyle bir şeydi.
<gasps> Ay uzaylı. Hem uzaylı var hem köpekler var.
Hmm, cheeseburger.
Yakalandınız mı?
Bir şey diyeceğim, burada
Yo.
Tamam.
hamburger dükkanı var. Hı?
Ana Yusuf senin üstünden geçti gördüm.
Hmm, cheeseburger.
Ya birisinin hüptiriği var ve beni dışarı fırlattı.
Heh, neyse bak cheeseburger'ı yiyince canın çoğaldı gördüm.
Ne?
Hmm, cheeseburger. Ne?
Aha.
Dışarıya çıkınca bir şey diyeceğim.
Ay platform platform platform. Aa, gene geç kaldım, gene geç kaldım.
Benim
Çekilin.
benim canım doluydu. Ben bir anda bug oldum. Circle'ın işte çemberin dışına çıktım.
Anne zıplama, yürüsene orada.
Direkt öldüm.
Olsun kızım, araya falan düşerim.
Ece nasıl halen olabiliyor?
Oh be.
Abi orada durmayacaksın, direkt koşacaksın.
Biliyorum da ben ayağa kalkamadım işte. Bug'a girdim.
Yusuf sen niye hiç sesin çıkmıyor ya? Öldün mü kaldın mı? Ne oldu?
Ben şampiyonluğa odaklandım.
Kaç kişi? 14 kişi kalmış. Var ya. Ben
60 kişiden 14 kişi kaldık.
evet güzel dayandım ha, değil mi? Aha bir şey geliyor gene.
Bayağı iyi dayandın anne.
Aa bu ne?
Bir şey diyeceğim. Aha.
Heh.
Tamam, easy peasy. Aha.
Ana gene. Aa, ben burada kaldım.
Çıkın.
İmdat. Oh. Oh be.
Bana bakın, bana bakın. Bak, uzağa nasıl zıplıyorum. Bakın havaya nasıl zıplıyorum.
Nereden aldın onu?
Woohoo.
Ben onu anlatamam, kusura bakma.
Ya haksızlık ya arkadaşlar, zıplayıcı almış kendine. Baksanıza.
<laughs>
Baba nasıl zıplıyorum baba? Robux mu verdin?
Robux mu verdin Yusuf?
Bir şey diyeceğim.
Ne alakası var ya?
Kaç Robux biliyor musunuz? 200 Robux.
Kaç Robux? <gasps> Var
<laughs>
<laughs>
ya. Aha gene geliyor.
Bir dakika, bir dakika. Nasıl geçeceğim, nasıl geçeceğim, nasıl geçeceğim, nasıl geçeceğim, nasıl geçeceğim?
Heh. Ay gene dayandım arkadaşlar.
Böyle geçeceksin.
Lütfen lütfen arkadaşlar bana yardım edin. Oh.
Aa, biri daha gitti.
Arkadaşlar kanalıma abone olun ki bu leveli ben bitireyim. Ben kazanayım. Lütfen arkadaşlar baksanıza. Allah.
Bak siz oraya yukarı çıkmaya çalışın, ben bir kere zıpladım, en üstteyim.
Ana! Ya ama
Ya
<laughs>
ben şimdi çıkamayacağım ya.
anne yürüyeceksin orada, zıplamayacaksın ki, orada dümdüz yürü.
Ya korkuyorum düşeceğim diye.
Dümdüz yürü.
Yok ben yürümeyeceğim. Zıplayacağım.
Aa bak yürüyorsun, yürüyorsun.
Ne?
Ece tamam. Heh. Hop.
Hoppa. Hoppa.
Kaç kişi kaldı? 12 kişi kaldı.
Aa, bir daha meteor yağıyor, meteor yağıyor.
Meteora gelmememiz lazım.
Kaç kişi, kaç kişi?
12 kişi kaldı.
12 mi? Sonlarda biraz yavaşlamış sanki. İlk başlarda çok.
Efe sen erken öldün oğlum ya. Keşke erken ölmeseydin.
Ece de mi? Ece nasıl gitmedi ya? Ben onu anlayamadım.
Aa, Emir gitti.
Aa Ece öleceksin. Ece bu tarafa gel.
Dışarı çıkmışım farkında değilim.
Evet ya. Şu çemberin üstünde duruyordun. Aha 11 kişi.
O da Ece.
Gene göklerden bir şeyler geliyor.
<laughs>
Bu robota benziyor. Ama örümcek robota benziyor.
Hı hı, aynen öyle.
Göklerden geliyor.
Ha bak bak.
Aa, kaldırıyor sizi. Aa, aldı 3 kişi. Elif Azra'ya aldı.
Ana!
Ege'ye aldı, götürüyor. Götürüyor, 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 götürüyor. Ay, siz yandınız çocuklar.
Çemberin dışına.
Bay bay.
Allah, hepsi öldüler.
Öldüler. Öldü, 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 öldü.
Ana kurtuldu biri. Bak kim o? Enes kurtuldu.
<laughs> Ege, Ege o.
Ege mi? Evet Ege'ymiş.
Kaç kişi? Kaç kişi? Kaç kişi?
3 kişi gitti Efe, bir tanesi kurtuldu. Kalan 8 kişiyiz şu anda.
Hı.
Yusuf neredesin sen?
Oy.
Heh. Burada Allah'ım iyi durdu yerde. Ya ben var ya son 8'e kaldım arkadaşlar. Oh çok mutluyum.
Bir şey diyeceğim.
Ecoş nerede?
Ben
Şampiyon ben olacağım ben.
Hadi bakalım.
zıpladım, level 80 oldum.
Ece çekil! Ece! Ece önümde kaç kızım. <laughs> Yusuf bu adamın adı neydi?
Ya
Bırak.
Heh. Kaçın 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 kaçın.
Dwayne Johnson diyorlar. Aa, siz niye böyle hareket etmiyorsunuz?
Giga
Bak, Elif ölmek üzere.
Ediyorum ben. Elif'in canı çok azalmış. Aa bana bir tane şey gelmiş.
işte.
İçeyim mi? Ah içtim valla.
İçebilirsin. İçebilirsin.
Kan gibi, can gibi, meyve suyu gibi bir şey gelmiş. İçtim.
Aa, bir şey geldi. Yukarıdan bir şey yağacak. Ay.
Kırmızılara dikkat edin. Evet, kırmızılara dikkat edin. Uy. Yusuf kafanın tepesine onun geldiğini düşünsene ne kadar korkunç olurdu değil mi?
Hey.
Aynen. Aa, ne bu ne? Noplar mı bunlar?
Aa, no, şey zombi zombi. Ece'nin dediği gibi zombi.
O öbürü ne yapıyor? Yerde şey hareket yapıyor. <laughs>
<laughs> Kaç kişi kaldınız ya?
Ne duruyorsun burada?
Ben buradan bakamıyorum.
8 kişiyiz Efe hala.
Ben bekliyorum.
Aa.
Muhammed dışarı çıktı.
Aha bir şey oluyor.
Aa.
Kasırga.
Fırtına.
Hortum.
Kasırga geldi, kasırga geldi.
Kasırga.
Ya Muhammed'in kazanma şansı yok bunu hiç.
Nerede Muhammed hangisi ya?
Ne patlama? Muhammed patlamamış mıydı?
Aa hala zombiler var.
Muhammed dışarı çıkıyor ama ölmüyor. Neden?
Hile.
Muhammed hile mi yapıyorsun
Yüzü üzerine.
<laughs>
Muhammed? Aa ölüyor ölüyor ölüyor. Geç içeri.
Hemen şöyle gidelim.
Hop hop hop.
Heh.
Aa, bir şey diyeceğim. Ben ilk önce tırmandığım için bana böyle iki tane şey geldi bak.
Evet, bobinler sana geldi. Zıplama bobinleri. Demek ki baban da
Ama
Ya.
öyle bir şeyden kazandı.
zıplama değiller. Ama
Aa, bana da bir şey
Hayır.
zıpla.
gelmiş. Bu ne? Fön makinesi gelmiş.
Saç kurutma makinesi.
Allah.
Ne yapacağım bunu?
Fön makinesi mi?
Aa!
Birini itekle Aleyna.
He. Allah, şu tarafa kaçayım mı?
Anne üfekleyebiliyorsun birini. Babamı üfekle.
Ay, üfüklemem gitti hemen. Ailemi aldığınca uyup 7 kişi kaldı. Aha, 7 kişi kaldı. Ay, ittirmeyin, kalktırmayın.
Bana cheeseburger.
7 kişi mi?
Anne benim canım ne kadar?
Cheeseburger.
Bakayım, yanıma yaklaş bakayım. Şu an canın gözükmüyor Ece. Bazen gözüküyor, bazen gözükmüyor.
İki tane cheeseburger geldi.
Aa, bana da yiyeceğim.
Ve ben bunları yemeyeceğim. Benim canım full.
Ben bir tanesini yiyeyim ya. Heh. Ne olur ne olmaz.
Bir şey diyeceğim.
Hadi bakalım. Kim
Bakalım ne gelecek?
Aynen.
şampiyon olacak onu çok merak ediyorum.
Cheeseburger'ı eline alınca aynen cheeseburger demiyor mu?
Cheeseburger. Şey, 3 tane gelecek mi?
Cheeseburger.
Aha. Ay, gele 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 gele. Ya baksana, Ece canavar gibi çıktı en başta. Muhammed mi Ece mi? Muhammed mi Ece mi? Bakalım kim gidecek.
Hop. Ben Muhammed gider diyorum. Hadi bakalım.
Uhu, ben de bayağı çıktım.
Bana geldi.
7 kişi kaldı. Biraz daha zorlansın artık.
Heh.
Ha.
Lazer, ah ah, olamaz ya.
He, bir şey diyeceğim ya.
Çok götürüyor mu?
O büyük kafalı bacon halen orada mı?
Evet.
Yok, öldü. Ha, burada burada. Ah, Yusuf, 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 Yusuf.
Allah. Ölüyorum. Lan kalk lan.
<laughs>
Ay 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 ay. Ay, binemedim binemedim. Ne olacak şimdi? Ben buna çıkamadım. Nereye
Benim canım
Ne oluyor ya?
gidiyorum? Heh.
çok gitti ya.
Heh. Ah.
Ece sesin gelmiyor.
Ece çok bağırdığı için.
Artık git öyle zıpla dedim. Bak baba iki tane cheeseburger'ım var benim.
Tamam tamam. Ay!
Helal olsun.
Buraya binemezsem ne olacak peki? Aha, bir şey çıktı.
Ah.
Ben de gitmiş.
Hmm, cheese.
Al, Yusuf nereden zıpladın sen ona ya?
Aa bu sefer babam.
<laughs> Biz buraya yeni gelmedik.
<laughs> Var ya, tam karşıdan zıpladı. Ne güzel ben gidecektim. Atlasana canım, ben kazanayım ya. Dur. İn. Ya.
Hayır Muhammed kazanır.
Ölmek üzereyim.
Baba ne geldi?
Heh.
Zıplama geldi.
Bir şey diyeceğim. 200 Robux yalan oldu.
Baba.
Aha.
Baba bir şey diyeceğim. Bende de var bu ama ben bununla neden zıplayamıyorum? Ha benim ne işe yarıyor biliyor musunuz benim bu şeylerim?
Hop. Ne işe yarıyor Ece?
Canım azaldığında acil hemen dolduruyor 2 saniye kala.
Bir yerden gene üfürük var galiba ya.
<laughs>
İttiriliyorum.
Evet. Hani 2 saniye kalmadan benim canım full oluyor gene.
Heh. Benim canım nasıl?
Oha, oha.
Benim canım nasıl kızım?
İyi anne full.
Full full.
Tamam, hamburgerim var ya, bir tane yiyeyim mi diyecektim.
Bende 2 tane var. <laughs>
Son 7 kişi arkadaşlar. Çok güzel dayandım.
Ah! Uçurttu beni.
Evet.
Nasıl?
Bak bak anne
Nasıl?
Elif'in
6 kişi kaldı.
canıma bak. Anne canıma bak. Nasıl doluyor gördün mü?
gördüm 6 kişi. Rastgele bir kişi küçülecekmiş. Kim küçüldü?
Aa bu çocuk küçüldü.
<laughs>
Çok komikler.
Aa Elif küçüldü baba.
<laughs> Evet. Heh.
Kaç? Aha.
Ay dikkat et. Ah.
Elif yandı.
Elif'in üstüne geldi o şey. Dikkat edin. Frying pan diyor. Kızartma tavası.
Ne olacak peki orada?
Bilmiyorum, kızaracağız galiba cozurt diye.
Cozurt diye mi?
Allah! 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 Ne oluyor?
<laughs>
Heh.
Hop.
Aa, Carl geliyor. Lan.
Kar?
Ay kaçın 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 kaçın.
<laughs>
Geldi yine Carl.
Hadi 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 hadi.
Aa, bana doğru gelme Carl. Sen Mr. Beast'in yanına git.
Aynen öyle.
Aha.
<laughs>
Ne bağırıyorsun?
<laughs> Vallahi ya.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Burada unicorn var ama 500 Robux.
Üf, çok Robux'muş ya. Ne yapacağız unicorn'u?
Burada hep duracak mıyız? Burada hep duracak mıyız şimdi böyle?
Bayağı küçüldü Yusuf. Baksana son 6 kişi.
Halen 6 kişi mi? Aynen.
Evet.
Al geldi.
Ay 2 tane Carl oldu. Anam Yusuf'u taklayın, beni taklamayın.
Aha.
İki tane kal.
Bak.
O ne işe yarıyor? Heh.
Bastım. <laughs> Geliyor.
Kar fırtınası.
İşte geliyor.
Heh, burada dur. Burada. Aa, Carl beni şey yapıyor.
Şuradan gitsem acaba.
Ay olamaz.
Aa, palyaço geliyor. Palyaço geliyor. Biri git.
Ya Carl var. Palyaço var.
Aa, Mahmut gitti.
Oh be, Carl gitti sonunda.
Ee,
Hamburgerimi yiyeyim mi? Canım nasıl? Dönme dolap geldi.
Hı?
Bana bak. Bana bak, bana bak.
Ben öldüm galiba.
Neredeyim? Neredeyim? Bana bakın.
Baba ben de seninle aynı yerdeyim.
<laughs>
Öldük mü biz?
Hayır.
Baba ama baba ne yapıyorsun ya? Haberim yoktu ya.
Ay! Ay!
Ay, ay.
Ece gitti mi?
Ece ikiye böldüm. <laughs>
<laughs> S.
Yani Ece orası Erler Meydanı'ydı.
Ay!
<laughs> Ha?
Ay Yusuf Yusuf!
Tamam tamam.
Hayır. Be.
Heh, çıktı var ya. <laughs>
<laughs>
<laughs> 5 kişi mi?
Yusuf canım nasıl? Hayır 3 kişiyiz.
Benim mi? Yarım ya.
Baban, ben.
Aa, benim ya.
Yusuf öldü.
Oh iyi oldu.
<laughs> Ya arkadaşlar yemin ederim son 2'ye kaldım ya, böyle bir şans olamaz.
<laughs>
Ay bunlar geldi.
Ya ben dışarı çıktım ya yanlışlıkla.
Ya çıkmayacaktın.
Canıma değsin.
<laughs> Ece'nin ahı tuttu.
Ece.
<laughs> Bir dakika.
Hangimizin canı daha az bilmiyorum ki. Şu çocuğun kimi benim kimi. Bir çocukla berabere kaldık.
Ya anne canın gözüküyor ki emot yapma yerinde.
He, ben göremiyorum kendi canımı. O bir de çocukta zıplama var.
Ya.
Baktım Ece diyor ki biz bir yere çıktık. Ne yapacağız burada? Bir baktım kılıç var. Aldım Ece ikiye böldüm. <laughs>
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 Ana ben küçüldüm. Rastgele biri küçülecek dedi. Ben küçüldüm.
Çünkü o çocuk küçülmüştü.
Ne? Küçülmek iyi ki. Seni vuramaz.
Ana bir de dışarı çıkıyor. Öleceksin öleceksin. Gel buraya.
He?
Aha.
Hı?
Aleyna healed diyor. Yani bana can geldi değil mi?
Evet, aynen öyle.
Evet.
Oh be.
Çok çekişmeli bir mücadele izliyoruz.
Vallahi ya.
Bir anlamaya çalışıyorum.
Siz beni görebiliyor musunuz?
Geliyoruz.
Aha.
He. Ana işte Allah nereye kaçayım?
Ben öbür çocuğu ben öbür çocuğu tutuyorum.
Ya ne kötüsün ya. Nereye saklanayım? Şu an durduğum yer iyi gibi. He?
Tuşa
Aleyna.
İyi gibi değil sanki.
bassana anne.
Düğmeye bas, düğmeye bas, düğmeye bas.
Bastım bastım bastım.
O bastı.
Bence o daha yakında ama. Aa!
Anne.
Hayır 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 hayır. Kasırga bırak beni. Gel kasırga.
Öldün, öldün.
<laughs>
Hayır.
Yardım ediyor çocuk sana.
Gerçekten mi?
Öldü, öldü.
Öldüm mü? Ölmedim ya. Hala hayattayım. Hala yaşıyorum. <laughs>
Öldürmeyen Allah öldürmüyor.
Öldürmeyin Allah öldürmüyor. Ya ne vuruyorsun ya? Kanka. Ha, ona vurmaya çalışmış davayla. Aha. Anam.
Hadi Üç kişi misiniz iki mi?
2 2 Efe 2 kişiyiz.
Aa, ben niye göremiyorum ya?
O niye göremiyor? Bu bak. Öbür çocuğun adı ne biliyor musun? Ay, okuyamıyorum ya.
Hem ben niye saymıyorum ya?
Çok fazla sessiz harf kullanmış yan yana.
<laughs> Bir, iki. Neden saymadan şey ne kadar olduğunu söylüyorum ki?
Aha.
Aha. Hadi zıplayacaksın bak. Zıplayacaksın, zıplayacaksın.
Tamam zıplıyorum işte. O bir gibi.
Çocuk genç ip atlamadın mı? Ha böyle atlayacaksın işte.
Heh.
<laughs> Hadi bak.
Aa gitti. Kazandın Aleyna. Aa gitti çocuk.
Niye oraya gitti?
<laughs> Uçtu aşağı uçtu.
<laughs>
Ana ben kazandım.
İşte şampiyonumuz.
Vallahi ben kazandım arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Ana ne oldu ya? Daha geliyor. Vallahi ben kazandım.
Vallahi helal olsun. Yani oyunu böyle.
<laughs> Ana.
Aa öldü.
<laughs>
Hayır, kupasını alamadan öldü garibim.
Yok ya ben kazandım diyor. Ben kazandım ya çok şükür. Hadi gelin bakalım.
Hayır bak chatte Aleyna kazandı, Aleyna öldü diyor.
Kazandım ama sonuçta ben birinci oldum.
Evet, sen birinci oldun.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim. Belki kanalıma o kadar çok abone oldunuz ki o yüzden kazandım. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Hadi gelin yanıma da veda edelim. Bu ne ya? Bir noob geldi yanıma. Şşt, çekil noob.
<laughs> Kim o?
Bilmiyorum vallahi Yusuf, bir noob var yanımızda. Efe ile Ece yanımda, sen gelmiyorsun galiba.
Evet ben kim olduğunu bilmiyorum da babama benziyor.
Ben.
<laughs>
Babana mı benziyor?
Heh, Şevval de burada.
Evet.
Geliyorum. Ha, Yusuf da geldi. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümden bu kadar olsun. Kanallarımıza abone olmayı sakın unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyoruz. Diğer bölümlerden görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Hoşçakalın.
Bye bye.